Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Yakın zamanda ailemle birlikte yaklaşık bir haftalık gezi planı oluşturup tatile çıktık. Bugün sizlerle tatilde gezip gördüğüm yerlerden birinin biletleriyle Traveler's Notebook Journal yapacağız. Bu videoyu seri haline getirmek istiyorum. İlk durağımız Çanakkale Örenyeri Assos Antik Kenti. Aslında planım geçen videoda söylediğim gibi bu journal sayfalarını, e, tatilde yapmaktı. O an fikirlerimi yazıya dökmekti. Fakat yoğun bir tempoda gezdiğimiz için fırsatım olmadı maalesef. Ben de müze biletlerini, tanıtım broşürleri gibi o anlara ait kağıtları toplayıp sizlerle birlikte seyahat journalı yapmaya karar verdim. Sizlere de fikir olsun istedim. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Dediğim gibi ilk durağımız Assos Antik Kenti. Ee, Assos'la alakalı size videonun sonuna, e, bir video, fotoğraflar vesaire bırakıyorum. En azından, e, fikriniz olmuş olur. Gittiğiniz zaman mutlaka görmeniz gereken yerlerden. Gerçekten ben çok beğendim. Manzarası, yapısı, her şey çok güzeldi. Umarım sizin de bir gün görmeye fırsatınız olur. Şimdiden iyi seyirler. Videoyu beğenmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.